Efendimiz ve onun ashabının yolu, istikametin ölçüsü odur. Kim devri Risalet Penahiye hayatıyla yaklaşıyor ve yanaşıyorsa, o o nispette Allah'a ve Resulullah'a yakındır. Kim Efendimizin ashabı ve onun hayatından uzaklaşıyorsa, o nispette Allah'tan ve Resulullah'tan uzak demektir. Ahir zamanda bu ümmete can getirecek, dizine ferman getirecek, kalbine kut ve kuvvet olacak cemaat, ashaba benzeyen bir cemaat olacaktır. Yerinde yurt ve yuvalarını Allah için terk edecekler. Adım adım böyle sefillerde olduğu gibi takip edildikleri halde, hak ve hakikate bağlılıklarından ötürü, hak namına kadir şinaslıklarından ötürü hizmete Allah'ın tevfik ve inayetiyle fütur vermeyecekler. Evlerini terk edip hizmet için diyar diyar dolaşacaklar. Ve halkımızın içine ilhamlarını boşaltmak için hakaretler görecekler. Sui edeplere maruz kalacaklar ama fakat yoldan, davadan, davanın erkanından vazgeçmeyecekler. Ve bu çoktan zuhur etmiştir. Dost ve düşman cephe bunu istese de istemese de Allah'ın tevfikiyle bu olacaktır. İhlaslı ellerle bu tohum atılmıştır. Ve bu işin başında Fahri Kainat Efendimiz vardır sallallahu aleyhi ve sellem. Binaenaleyh Anadolu sinesinden ve alemi İslam'ın sinesinden dünyada hiçbir gücün, süper kuvvetlerin dahi bunu söküp atmaya gücü yetmeyecektir. Bunu bir kere daha burada tekrar edeyim. Festakim kema ümirt. El verir ki cemaat emrolunduğu gibi istikamet içinde olsun. Hatta bazı doğru hareketlerinden dahi yer yer kuşkuya kapılsın. Acaba Rabbimi hoşnut edebildim mi desin, tir tir titresin.